Günaydın. Mehmet Şimşek'in Hazine ve Maliye Bakanı olarak atanmasının etkisiyle yeni haftaya yükselişle başlayan BIST100 endeksi günü %5,04 oranında güçlü bir değer kazanımıyla 5373 puandan tamamladı. 2023 yılı başından itibaren etkili olan orta vadeli düşüş kanalının üst bandı dünkü alımlarla kırılırken 5200 üzerinde kalındığı sürece endekste yükseliş eğiliminin devam edebileceğini değerlendiriyoruz. Bu durumda 5450-5550 bölgesi ilk önemli direnç noktası olup bu bölge üzerinde tarihi zirvenin bulunduğu 5705 seviyesine doğru yükselişler yaşanabilir. Son dönemdeki güçlü yükselişlerin ardından olası kar satışlarında ise 5300 ve 5200 seviyeleri kısa vadeli destek noktalarıdır. 5200 altında 5050-5000 bölgesine doğru geri çekilmeler yaşanabilir. Phillip Capital olarak herkese sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.